Bugün yine sabahleyin odamıza hırsız girmiş. Bu dördüncü girişi. İlk girdiğinde benim şahsıma ait iki tane küçük altın, iki bin beş yüz lira gibi param vardı. Onları aldı. Ondan sonra bir daha girdi. Bir de şey bulamadı. Ondan sonra üçüncüye bir daha girdiğinde odamızın bir miktar parasını götürmüş. Şimdi dördüncüye bir daha girdi. Bu girdiğinde de odamızda bir tane bilgisayarın monitörünü, işte kameramızın kayıt cihazını almış. Bu zat e, akşam altı yedi gibi giriyor. Bugüne kadar hep öyle girdi. Şimdi kayıt cihazı aldığından dolayı kayıt da göremiyoruz. E, burası Bilecik ana yol üzeri. O camların hepsini kilitledik. Bir tane cam kalmıştı. Onu e, yolun üzeri diye onu da kilitlememiştik. Yani arkasından vidalamıştık camları. E, şu anda dün akşam yine girmiş. Yani bu cezaevine girdi. Ben iki defa mahkemeye çıktım ama giriyor. Bir hafta, üç gün, beş gün sonra çıkıyor yani. Bu e, yakalansın. Bundan sonra cezaevinden çıkmasın yani. Bildiğim kadarıyla da bayağı bir suç dosyası da var. Bu üç defa giren şahıs yine girmiştir yani.